Ekrem İmamoğlu bayağı bir sinirleri geriyor külliyede. Aslında bunun da bazı nedenleri var. Bunlardan bir tanesi sanırım İmamoğlu ile ilgili anketler. Çünkü anketler en son araştırma CHP'nin yaptırdığı 3 adaylı Cumhurbaşkanlığı anketi var. Tabii ki Erdoğan'ı sormamışlar diyeceğim ama sormuşlar. Zaten Erdoğan'ın aday olması meselesini şu anda otomatik olarak CHP kabullenmiş durumda. Ben anayasaya bakıyorum. Erdoğan aday olamıyor çünkü iki defa seçildi ve şu anda ya anayasa değişikliği lazım ya erken seçim. Ama Cumhurbaşkanlığı seçimini sormuşlar. Kendi yaptırdıkları bir ankette. İşte Erdoğan birinci şeyde %37, İmamoğlu 35, bağımsız aday olarak düşünmüşler. Mansur Yavaş'ı o 19.7 alıyor diyorlar. İkinci tura kalırsa diyorlar bu iş. Orada da 57.2 ile büyük fark atarak İmamoğlu başkan olur diyorlar. Hayaller böyle.